Farklı böyle söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz.
İş dünyasında yeni ve farklı iş modelleriyle adından söz ettiren, her zaman takip edilen ve ilham alınan iş adamı portresi çizen Atıf Ceritbinmez, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde International Academic Studies önderliğinde gerçekleştirilen panelde tecrübelerini üniversite öğrencileriyle paylaştı.
Bazı organizasyonlar içerisinde özellikle biz bir de Dünya Sektörler Arası Afrika Bacağı'nın iki bin yirmi iki ana sponsoru. Orada da hoşuma giden çok güzel bir Afrika atasözü oldu.
Panele katılan F E D Eski Araştırma Direktörü Erkin Şahinöz, akademisyenler ve firma temsilcileriyle şirketlerde kurumsallaşma, kurumsallıkla birlikte değişim ve değişikliklere uyum üzerine samimi açıklamalarda bulunan C R T Metal Yönetim Kurulu Başkanı Atıf Ceritbinmez, panele bir Afrika atasözü olan "Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git ama uzağa gitmek istiyorsan birlikte gidelim" sözleriyle damgasını vurdu.
Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git. Ama uzağa gitmek istiyorsan birlikte gidelim. Bir daha vurgu yapın. Şimdi e, eğer diyor hızlı gitmek istiyorsan yalnız git. Ama uzağa gitmek istiyorsan çok farklı böyle söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bazı organizasyonlar içerisinde özellikle şimdi biz bir de Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu'nun Afrika Bacağı'nın iki bin yirmi iki ana sponsoruyuz. Orada da hoşuma giden çok güzel bir Afrika atasözü oldu. Diyor ki, hızlı gitmek istiyorsan yalnız git. Ama uzağa gitmek istiyorsan birlikte gidelim.
Çok güzel. Bir daha vurgu yapın.
Şimdi e, eğer diyor hızlı gitmek istiyorsan yalnız git.
Bir daha vurgu. Çok güzel.
Ama uzağa gitmek istiyorsan birlikte gidelim. Çok hoşuma gitti. Şimdi demek ki dedim biz yola çıkarken yanlış yapmamışız. Şimdi ben e, gezmeyi, ilişkiyi çok seviyorum. Aslında kısa bir, demin tam belki toparlayamadım. Kısa bir özet geçecek olursam. Ticari hayatıma başladığımda birçok kurumsal firmayla e, sohbet edebilme, görüşme, yerinde ziyaret edebilme imkanı e, imkanım olmuştu. O süreçte şunları gördüm. Ben onlara hep İstanbul zihniyeti diyorum. Erkin abiye de aslında ben söylemiştim. Benim hayalim İstanbul kültürüyle bizim buradaki hırçın, e, dağınık Anadolu kültürünü harmanlamak. Ha bu nasıl olur diye kafada tasarladığımda İstanbul'un kurumsal kimliğini
C R T Grup olarak düşünen, sorgulayan, çözüm üreten, geleceği gören insan kaynağına önem verdiklerini belirten iş insanı Atıf Ceritbinmez, genç girişimcilerin önünü açmak adına yapılması gerekenleri de ortaya koydu.
İstanbul'un kurumsal kimliğini nasıl Anadolu kimliğin içerisine ben yerleştirebilirim veya Anadolu'yu oraya nasıl empoze ederim diye düşünürken muhasebe ve finans noktasında kurumsal ama satın alma noktasında e, şey satış noktasında esnek, satın alma noktasında komple Anadolu. Çünkü muhasebede veri herkes için aynıdır. Aynı geçerliliğe sahiptir. Çok dokunamazsınız. Kurumsallığa en çabuk girecek departman muhasebe departmanıdır. Ondan sonra finans, ondan sonra Satın alma, en son satış. Çünkü satış değişiklik sergileyebilir. İşte pazarlama noktasında kişiye göre değişebilir, firmaya göre değişebilir. Mevcut e, dünyanın değişimine ayak uydurmak, uydur, uydurması gereken departman diye düşünüyorum. E, bunu böyle özet geçebilirim. Bizim aslında kurumsallıkta yine e, ilk adımımız bizim gözlemle başladı. E, ve e, o süreç için öncelikle değişimin bizden başlaması gerektiğine inandık. Ve daha ileri gitme noktasında da e, hacmin, hani bizde genelde bir şeyler gerçekleştikten sonra, demin hocam ifade ettiniz, sonradan akla geliyor. Yani büyüme gerçekleştikten sonra kurumsallığa girme. Yok kardeşim, aslında bizim büyüme öncesi hazırlıklarımızın, safhalarımızın olması lazım. Aynen öyle. En azından birlikte gitme.